Arkadaşlar merhaba. Türk İdari Hukuku ve İdari Yargılama Hukuku çıkmış soru çözümleriyle devam ediyoruz bu derslerden. Türkiye'de bulunan il özel idaresi sayısı kaçtır? A 16, B 30, C 46, D 51, E 81. Türkiye'de büyük şehir olmayan 51 ilde arkadaşlar il özel idaresi bulunduğuna göre yanıtımız burada D seçeneği. Yanıt D. Alalım. 5393 sayılı Belediye Kanunu'na göre belediye sınırları içindeki umuma açık yerlerin açılış ve kapanış saatlerini belirleme yetkisi aşağıdakilerden hangisine aittir? A. Kaymakam, B. İlçe İdare Kurulu, C. Belediye Başkanı, D. Belediye Meclisi, E. Belediye Encümeni. Arkadaşlar belediye encümeni görev ve yetkileri şöyle şu 79. sorudan hareketle stratejik plan ve yıllık çalışma programlarının incelenmesi, kamulaştırma kararlarını almak ve uygulamak, kanunlarda öngörülen cezaları vermek, umuma açık yerlerin açılış ve kapanış saatlerini belirlemek burada dediğine göre nedir? Yanıtımız E seçeneği. Yani umuma açık yerlerin açılış ve kapanış saatlerini belirleme yetkisi kime aitmiş? Belediye encümenine ait arkadaşlar. Daha önce hiç disiplin cezası almamış memur adaya özürsüz ve izinsiz olarak bir ay içinde 2 gün göreve geç geldiği gerekçesiyle kademe ilerlemesinin durdurulması cezası veriliyor. Ada bu cezaya karşı iptal davası açıyor. Mahkeme işlenen fiilin karşılığı 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun ilgili hükümleri uyarınca uyarma cezası iken davacıya kademe ilerlemesinin durdurulması cezası verilmesini hukuka aykırı bularak cezayı iptal ediyor. Mahkeme tarafından verilen bu kararın gerekçesi ada hakkında tesis edilen idari işlemin hangi yönden hukuka aykırı bulunduğunu gösterir? A. Yetki, B. Şekil, C. Sebep, D. Konu, E. Amaç.
Arkadaşlar yetki çeşitleri, yetki unsuru kendi içinde kişi bakımından yetki, konu bakımından yetki, yer bakımından yetki ve zaman bakımından yetki şeklinde tasnif ediliyor. Bu ayrımları biliyorsunuz. Konu bakımından yetkide şuna dikkat edeceğiz. Kamu tüzel kişisi bünyesinde görev yapan kişi ya da kurulun hangi konularda işlem yapılabileceğinin, bakınız, önceden hukuk kuralı ile belirlenmesine konu bakımından yetki deniyor. Evet, burada daha önceden belirlenmiş bir kademe ilerlemesinin durdurulması cezası yok. Halbuki verilmesi gereken nedir? Uyarma cezası iken, yani bunlar kanunda daha önce belirlenmişse işte biz o zaman konu bakımından yetkiyi ne yapmamız gerekecek arkadaşlar? Aramamız gerekecek. 2577 sayılı İdari Yargılama Usulü Kanunu'na göre ilk inceleme üzerine Danıştay veya idare ve vergi mahkemelerince verilen aşağıdaki kararların hangisine karşı ilgilisine göre istinaf veya temyiz yoluna başvurulabilir? A. İdari yargının görevli olduğu konularda görevli olmayan mahkemede açılan davanın görev yönünden reddedilerek dava dosyasının görevli mahkemeye gönderilmesi. B. Davanın yanlış hasım gösterilerek açılması üzerine dava dilekçesinin tespit edilerek gerçek hasma tebliğ. C. Dilekçenin kanun 3 ve 5. maddelerine uygun olmaması nedeniyle bunlara uygun olarak 30 gün içinde yeniden düzenlemek üzere dilekçenin reddi. E. D. Ehliyetli olan şahsın avukat olmayan vekili tarafından açılan davanın 30 gün içinde bizzat veya bir avukat aracılığıyla açılmak üzere dilekçenin reddi. E. Davanın zorunlu idari başvuru yolu tüketilmeden açıldığı gerekçesiyle dilekçenin görevli idari merciine tebliğ. Arkadaşlar, yürütülmesi zorunlu olmayan işlemler ilgililerin hak ve menfaatlerini ihlal edemeyeceği için dava açılması anlamsızdır. Yargının gereksiz şekilde meşgul edilmemesi için ilk inceleme aşamasında, zaten soru kökünde de ilk incelemeden hareketle gidiyor. Bakın soru kökü. Ortaya dava konusu edilebilir bir işlem var mı yok mu ona bakılıyor. Eğer dava konusu edilebilir bir işlem yoksa dava reddediliyor. Süre aşımı ilk inceleme sırasında davanın süresinde açılmadığı, dava açmak için gereken sürenin geçirilmiş olduğu tespit edilmişse dava bu aşamada reddediliyor. Şimdi o zaman şöyle toparlayabiliriz.
İlk inceleme sırasında verilecek kararlar görev ve yetki bakımından inceleyebilirsiniz. İdari merci tecavüzü var mı? Ehliyet. İşte onu da örneklendirmiş zaten soruda. Demiş avukat aracılığıyla dava açması için dilekçenin reddi. Ehliyet bakımından husumet konularından dilekçede eksiklik olup olmadığı, bunu da bir şekilde şöyle ne yapmış? Şöyle görevli olmayan mahkemede açılan davanın görev yerinden reddedilerek dava dosyasının görevli mahkemeye gönderilmesi, yanlış hasım gösterilmesi, evet, uygun olmaması 3 ve 5. maddelerine, ehliyeti olan şahsın avukat olmayan vekili tarafından açılan davanın 30 gün içinde bizzat veya bir avukat aracıyla açılmak üzere dilekçenin burada reddi söz konusuyken, ama biz bu istinaf ve temyiz yoluna davanın zorunlu idari başvuru yolu tüketilmeden açıldığı gerekçesiyle dilekçenin görevli idare mercine tevdiine sırasında ne yapabiliriz? İstinaf ve temyiz yoluna başvurabiliriz. Yanıt o yüzden E seçeneği arkadaşlar. Gaziantep'te Cumhuriyet Savcısı olarak görev yapan C hakkında Hakimler ve Savcılar Kurulu tarafından verilen meslekten çıkarma cezası idari açıdan kesinleşiyor. C karara karşı iptal davası açmak istiyor. 6087 sayılı Hakimler ve Savcılar Kurulu Kanunu'na göre C bu davayı aşağıdakilerin hangisinde açmalıdır? A. Gaziantep Bölge İdare Mahkemesi mi? B. Danıştay'da mı? C. Ankara İdare Mahkemesi mi? D. Gaziantep İdare Mahkemesi mi? E. Ankara Bölge İdare Mahkemesi mi? Şimdi yanıtımız evet B seçeneği. Burada 2014 yılından beri arkadaşlar. Verilen başvurunun reddine ilişkin kesinleşen kararların iptali talebiyle ilk derece mahkemesi olarak Danıştay'a başvurulabilir. Bu dava acele işlerden sayılır diyor kanun.
Evet, yanıtımız B seçeneği arkadaşlar, Danıştay'da. Ve kesinleşiyor, idari açıdan kesinleşiyor yani red talebi yapılıyor, red talebi de kesinleşiyor. Ondan sonra artık Danıştay'a. Yanıt B. Evet, idare mahkemesince verilen bir karara karşı istinaf yoluna başvuruluyor. İstinaf sonucu verilen ve temyiz edilebilir nitelikte olan karara karşı da temyiz yoluna başvurulması üzerine Danıştay bozma kararı veriyor. Ancak Bölge İdare Mahkemesi bozmaya uymayarak kararında ısrar ediyor. Bu kez ısrar kararına karşı temyiz yoluna başvuruluyor. 2577 sayılı İdari Yargılama Usulü Kanunu'na göre bu durumda ısrar kararının temyizi aşağıdakilerin hangisi tarafından incelenir ve karara bağlanır? Yanıtımız Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu arkadaşlar. Şöyle bir 107. soruyu yıllar önce, 2-3 sene önce yapmışım. Aşağıdakilerden hangisi Danıştay İdari Dava Dairelerinin ilk derece mahkemesi olarak verdikleri kararları temyizen inceler? İdari Dava Daireleri Kurulu. Evet, bu Danıştay'ın ilk derece mahkemesi olarak baktığı davalarda yürütmenin durdurulması istemleri hakkında verilen kararlara karşı yapılan itirazları ve bu davalarda esas hakkında verilen kararlara karşı yapılan temyiz başvurularını inceler, karara bağlar. Bunlardan başka bölge idare mahkemelerinin temyiz incelemesinde verilen bozma kararlarına uymayarak verdikleri ısrar kararlarının temyizi başvurularını inceler ve karara bağlar. Aynı zamanda diyor, Danıştay İdari ve Vergi Dava Daireleri Kurulları kararlarına da uyulması zorunludur. Evet, Danıştay İdari Dava Daireleri Kurulu arkadaşlar. Böyle uzatmışlar. Kafanızı karıştırmak için oraya metin koymuşlar. Halbuki bildiğiniz basit bir soru yani. Evet. İdare mahkemesince açılması gereken bir dava yasal süresi içinde Asliye Hukuk Mahkemesi'nde açılıyor ve bu nedenle Asliye Hukuk Mahkemesi davayı görev yönünden reddediliyor.
2577 sayılı İdari Yargılama Usulü Kanunu'na göre bu davanın Asliye Hukuk Mahkemesi'nde açıldığı tarihin idare mahkemesine başvurma tarihi olarak kabul edilebilmesi için görev yönünden red kararının kesinleşmesini izleyen günden itibaren en geç kaç gün içinde idare mahkemesinde dava idare mahkemesinde açılması gerekir diye bir soru. Arkadaşlar bakınız, bu soru yine çıkmış bir sınav sorusu aslında. Mesela şöyle diyor: Diyarbakır İdare Mahkemesi'nin bakmakla görevli ve yetkili olduğu bir dava süresi içinde Diyarbakır Asliye Hukuk Mahkemesi'ne açılıyor. Diyarbakır olarak şehir ismi vermiş. Bunun üzerine davanın görev noktasından reddine karar verilir ve bu karar kesinleşir. 2577 ama soru kökümüz, bakınız. Kanuna göre kararın kesinleşmesini izleyen günden itibaren kural olarak en geç kaç gün içinde nereye? Diyarbakır İdare Mahkemesi'ne. 30 gün içinde. Şimdi idari yargı mercilerine sunulan dilekçeler öncelikle açılan davanın idari yargı düzeninde açılması gereken bir dava olup olmadığı ve idari yargı düzeni içinde davayı çözümlemekte görevli ve yetkili bir mahkemede açılıp açılmayacağı yönünden inceleniyor. Bu inceleme sonucunda açılan davanın adli yargı düzeni içinde bulunan mahkemelerde açılması gerektiği anlaşılırsa mahkeme tarafından görevsizlik sebebiyle davanın reddine karar veriliyor. İdari yargının görevli olduğu konularda ise görevli veya yetkili olmayan mahkemeye açılan davanın görev veya yetki yönünden reddedilerek dava dosyasının görevli veya yetkili mahkemeye gönderilmesine karar verilmektedir. Kanunun 15. maddesine göre bu kararlar kesindir. Dava dosyasının idari yargı düzeni içinde bir mahkemeye gönderilmesi kararlarına karşı kanun yollarına başvurulmamaktadır diyor arkadaşlar. Evet, aynı Asliye Hukuk Mahkemesi'nde idare mahkemesine başvurma tarihi olarak kabul edilebilmesi için 30 gün içinde idare mahkemesinde dava açılması gerekecek. Yanıtımız E. 2886 sayılı Devlet İhale Kanunu hükümleri uyarınca ve açık teklif usulüyle yapılan bir ihalede rekabeti kıracak söz söylediği gerekçesiyle müteahhit M hakkında Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından 6 ay bütün ihalelerden yasaklama kararı veriliyor. İhaleden yasaklılık, muallakta böyle bir şey bu soru. Böyle kesin açıp kanunu görebileceğiniz bir şey değil. Ve bu karara karşı Ankara İdare Mahkemesi'nde yürütmenin durdurulması talepli bir iptal davası açmak istiyor. M tarafından açılacak bu davayla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Yasaklama durumunda arkadaşlar geçici tedbir almak mümkündür. Bu durumda ilgili mercilere başvurarak yürütmeyi durdurma kararı veya diğer geçici tedbirleri ancak talep edebilirsiniz. Burada zaten yanıt A seçeneği, mahkemenin vereceği yürütmenin durdurulması talebinin reddi kararına ancak itiraz edebilirsiniz. Bu şekilde yanıt A. Sema, belediye sınırları dışında gayri sıhhi müessese açmak için Yozgat İl Özel İdaresi'ne ruhsat talebiyle başvuruyor. 2577 sayılı İdari Yargılama Usulü Kanunu'na göre Yozgat İl İdaresi tarafından kural olarak kaç gün içinde bir cevap verilmezse Sema'nın bu talebi reddedilmiş sayılır. Demek ki belediye sınırları dışındaki gayri sıhhi müessese açmak İl Özel İdaresi'nce veriliyor, kabul ediliyor. Şimdi burada başvuru formu eksiksiz olarak doldurulmuşsa ilgiliye en geç başvurusunu izleyen iş günü içerisinde iş yeri açma ve çalışma ruhsatı veriliyor. Ancak ilgilinin beyanına göre düzenlenen ruhsat müktesap doğurmuyor. Buna göre iş yerinin bulunduğu yere göre mesela belediye ve mücahir alan sınırı içinde veya dışında yetkili merci tarafından açma ve çalışma ruhsatı verilen iş yerlerinin bu konuda yasal yetkili bulunan kamu kurum ve kuruluşlarına hemen bildirerek ruhsat veriliş tarihinden itibaren, bakınız tam ruhsat veriliyor ama hemen başlayamıyorsun. İzleyen bir ay içerisinde yukarıda sayılan hükümler çerçevesinde kontrol edilmesi gerekiyor. Demek ki burada 30 gün içerisinde ne diyor? Cevap verilmezse kendiliğinden reddedilmiştir sayılır diyor. Evet. Bir iptal davasında zorlayıcı nedenler dolayısıyla, bakınız zorlayıcı nedenler dolayısıyla elde edilemeyen belge mahkemece verilen kararın kesinleşmesinden sonra ele geçiriliyor. 2577 sayılı İdari Yargılama Usulü Kanunu'na göre bu durumda yargılamanın yenilenmesi yoluna başvuru süresi kural olarak, şimdi burada kafanızı karıştıracak bir yıl var, bir de ne var? 10 yıl var.
Ama bizim yanıtımız B. 60 gün. Evet, 60 gün. Arkadaşlar burada da kesinlikle mevzuata ne yapmak lazım? Bağlı, sadık kalarak çalışmak lazım. Tarafları konusu ve sebebi aynı olan bir dava hakkında verilen karara aykırı yeni bir kararın verilmesine neden olabilecek kanuni bir dayanak yokken aynı mahkeme yahut başka bir mahkeme tarafından önceki ilamın hükmüne aykırı bir karar verilmişse bunun başvuru <coughs> süresi, ay çok özür dilerim, <coughs> kural olarak 10 yıl arkadaşlar. Hükmün eğer ki insan haklarına ve ana hürriyetleri korumaya dair sözleşmesinin veya iki protokollerin ihlali suretiyle verildiğinin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kesinleşmiş kararıyla tespit edilmiş olması veya hüküm aleyhine Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yapılan başvuru hakkında dostane çözüm ya da tek taraflı deklarasyon sonucunda düşme kararı verilebilmesi için bir yıl gerekirken bizim sorumuzda 60 gün olarak kanun bunu ne yapmış arkadaşlar? Belirlemiş zorlayıcı nedenlerde. Bitti. Evet. Çözümlere devam edeceğim arkadaşlar. Hukuk muhakemeleri hukuk kanunuyla ya da ceza hukuku artık hangisi denk gelirse. Kanalıma abone olursanız, bildirim zilini de açarsanız evet haberdar olabilirsiniz. Çözümlere devam yani arkadaşlar. Böyle ders ders çekiyorum. Hepsini, bütün soruları aynı anda çekecek olsam hani 2-3 saat sürecek. Verimli olmayacağını düşünüyorum. O yüzden ders ders ayırdım. Görüşmek üzere.